Yine yatırım öncesi planlamadan devam ediyoruz. İlk fizibilite çalışmaları. Yatırım fikri doğduktan sonra yatırım imkanlarının incelenmesi, bir ön seçim yapılması söz konusu. Bunun için ilk fizibilite çalışması yapılıyor. İlk fizibilite çalışması sırasında farklı yatırım seçenekleri arasından ilk bakışta verimli ve karlı olmayanlar, yani çok büyük bir efor sarf etmeden yapılmasının karlı olmadığı ya da düşük karlılık içerdiği diğerlerine göre belirgin bir şekilde olanlar ne yapılır? Ayıklanır. Böylece burada ne sağlanmış oluyor? Zamandan tasarruf etmiş oluyoruz, emekten tasarruf etmiş oluyoruz. Tabii ki paradan tasarruf etmiş oluyoruz. Gereksiz zaman, emek ve para harcamasını önlemiş oluyoruz. Bu ön seçimden sonra eğer tasarlanan yatırım cazip gözükürse artık ne olacak? Esas fizibilite çalışmalarına geçilecek. Dolayısıyla bakın şimdi burada yatırım öncesi planlama sona erdi. İlk fizibilite çalışmalarında birçok yatırım seçeneğini değerlendirdik. İlk bakışta verimli olmayanları, karlı olmayanları, yani net bir şekilde belli olan, alelade ortada olan olumsuz seçenekleri doğrudan eledik ve zaman, emek ve para tasarrufunda bulunarak gerçek fizibilite çalışmalarına geçtik. Önce ne yapıyoruz? Ekonomik araştırma. Dört açıdan inceliyorduk. Bunların ekonomik araştırmayla başladık. Ekonomik açıdan isabetli bir yatırım değilse ne olur bunun sonucu? Zarar etmeye başlar işletme. Belli bir zarar limiti aşıldıktan sonra artık iflas etmek zorunda firma. Şimdi işletme açısından zarar etmeyi, iflas etmeyi ortadan kaldırmak için, bunu engellemek için daha kuruluş aşamasında yani fizibilite çalışmaları esnasında ne yapılması gerekiyor? Ekonomik araştırmanın çok detaylı bir şekilde yapılması gerektiriyor. Ekonomik araştırmada neleri araştırıyoruz? Neyi üreteceğiz? Hangi mamulü, hangi malı üreteceğiz? Ya da illa mal olmak zorunda değil. Hangi hizmet sunulacak? Piyasada buna karşı olan talepler nedir? Bunun hakkında bir tahmin yapılması gerekecek. Bu tahmine göre ve koyulacak hedeflere göre kuruluşun kapasitesi ne olacak? Ne kadar miktarda üretim yapılacak? Ne kadar hizmet sunulacak? Talepler nereden gelişiyor? Ham maddelere yakınlık gibi özellikler değerlendirilerek kuruluş yeri nereye kurulacak? Kuruluş yerinin seçimi söz konusu. Bakın bunlar ekonomik araştırmada değerlendirilen ana başlıklar diyebiliriz. Talep tahmini, şimdi burada firmanın ulusal mı, ulusal firma olduğu mu, uluslararası firma olduğu mu, yani ulusal pazarda mı, uluslararası pazarda mı çalışıyor, ürünlerini, hizmetlerini sunuyor. Ne kadar talep olduğunu son derece değiştirecek bir durum. Kapasitenin belirlenmesi, talep ne kadar, talep tahminlerine dayalı olarak belirlenir. Gerekli olan talepten daha fazla kapasite seçilirse ne olur?
Yani kapasite gereğinden fazla seçilirse, talepten daha fazla seçilirse atıl kalması söz konusu üretim hatlarının. Gereğinden az olursa ne olur? Piyasada ona talep varken o cazip fırsatı kaçırmış oluruz. O talebe karşılık verememiş oluruz. Kuruluş yeri seçimi nasıl yapılır? Kuruluş yeri seçimi bir kere rastgele yapılmaz. Seçim yaparken asla dar görüşlü ya da hisse dayalı, işte orası benim memleketim, şuraya yakın yok, şu seçenekleri iyi gibi basit ve yüzeysel kararlar verilmez. Daha çok uzun vadeli ve çok yönlü değerlendirmeler yapılması gerekir. Çeşitli ekonomik ve çevresel faktörlerin dikkate alınması gerekir. Pazar büyüklüğü nedir? Pazara yakınlık nedir? Yakın mıdır? Ham madde ihtiyaçları çok mudur? Çoksa özellikle ham maddeye yakınlık önem taşır. Taşıma imkanları nedir? Yani ham maddeye yakın olacağım derken esas talepleri sunacağınız yerlere uzaksanız o zaman ne olur? Bu sefer taşıma masrafları artmaya başlar. Taşıma maliyetlerinin yanında kuruluş maliyetleri de önemli. Benzer şekilde işletme maliyetleri de önemli. Dolayısıyla işletmelere yakınlık da bazı durumlarda devletin belli bölgelere organize sanayi bölgeleri, teknoparklar vesaire özel alanlara, serbest bölgeler gibi buralara teşvik politikaları var. Bu gibi ekonomik faktörler de önemli. Ya da bölgesel, ulusal, uluslararası, çevresel faktörler de etkili. Bakın bunların hepsi kuruluş yeri seçiminde göz önüne alınmak zorunda olan parametreler. Yani kuruluş yerinin seçimi çok şeyi değiştirecek önemli kararlardan bir tanesi. Sonra fizibilite çalışmalarında teknik araştırmaya geçilir. Şimdi teknik araştırmada özellikle artan rekabet söz konusu günümüzde ve ileride daha da çok olacak. İşletmelerin hızla gelişen teknolojiye ayak uydurması hep söz konusu olacak. Bundan sonra daha da fazla olacak. Bunun başlangıç noktası nedir? İşletmeler daha henüz kuruluş aşamasındayken olabilecek en uygun teknolojiyle işe başlamaları gerekir. Teknik altyapının sağlanması gerekir. Bu nedenle fizibilite çalışmaları sırasında yapacak bu teknik araştırmanın önemi son derece büyük. Teknik araştırma da önemli. Zaten anlatacağım her aşama önemli ama önemlerini özellikle vurguluyoruz. Teknik araştırma aşamasında mesela tesis kurulacak arazinin belirlenmiş olması gerekiyor. Bu birinci durum. Ve o arazinin zemin araştırmalarının, zemin çalışmalarının yapılması gerekiyor. Özellikle deprem bölgesinde olan bir ülkede yaşıyoruz. Deprem çok fazla bölgede gözüküyor ve diri faylara sahip bir ülkedeyiz. Dolayısıyla zemin çalışmasının önemi bu açıdan da, güvenlik açısından da çok önemli. Daha sonra hangi ham maddeleri ihtiyaç duyacağız? Bunları sağlanması teknik olarak mümkün mü? Ya da yarı mamullere, ara ürünlere ihtiyacımız var mı? Bunlarla ilgili teknik araştırmaların yapılması lazım. Üretim yöntemleri neler? Üretim teknolojileri neler? Önce bunların hepsinin belirlenip daha sonra var olan üretim yöntemleri ve teknolojileri arasında seçim yapmak söz konusu. Bakın nelere bakıyoruz. Üretim sonucu hangi atıklarla uğraşacağız? Atıkları değerlendirme seçeneklerimiz var mı? Özellikle değerlendirme seçeneği yoksa atıklar nasıl bertaraf edilecek? Atıkların bertaraf edilmesi önemli bir kalem ve önemli bir maliyet. Üretimde hangi makineler, hangi tesisatlar, hangi ekipmanlar seçilecek? Teknik araştırmaya dahil kalemlerden bir diğeri. Fabrika ve tesislerin kurulumu için inşaat işleri. İnşaat işlerinin karar verilmesi lazım. Tesis nasıl yerleşecek? Tesiste işte depo nerede olacak, giriş nerede olacak, üretim hatları nerede olacak, tesisin yerleşimi. Montaj ve uygulama programı gibi temel konular alanlarında uzman olan elemanlar tarafından özellikle incelenmesi gerekiyor. Şimdi biz tesis dediğimizde her ekipman hazır bir şekilde gerilip getirilip tesise bırakılmıyor. Özellikle büyük ölçekteki ekipmanlar parçalar halinde getirildikten sonra tesis içinde uygun yerlerde kurulacağı yerde yerinde montajda yapılıyor. Bu gibi önemli konularda da uzman kişilerden inceleme yapılması isteniyor ve bu kişiler yani alanında uzman kişiler tarafından değerlendiriliyor. Bunlar teknik araştırmada değerlendirecek kalemlerden başlıcaları. Daha aslında bunların alt grupları da ayrıntılandırılabilir. Finansal araştırma yine fizibilite çalışmasında üçüncü kolumuz finansal araştırma. Yani yatırımla ilgili kararlar. Yatırım tutarı ne olacak? Yatırım ne kadarlık bir yatırım? Bunun için sermaye kaynaklarımız neler olacak? Bu yatırım sağlanması için. İşletme işletilirken ihtiyaç duyulacak olan finansman nasıl sağlanacak? Önceden belirlenmeli. Daha sonradan yola çıktıktan sonra belirlenmesi anlamsız. Yatırım mesela öz kaynaklarla mı değerlendirecek yoksa örneğin banka kredisi mi kullanılacak? Ya da devlet desteği mi olacak? Ya da bunların ortaklaşa bir durumu mu söz konusu? Bunlar hepsi finansal araştırmalar sonucunda belirlenecek kalemler. Bu aşamada da kurulacak tesise ait sabit yatırım tutarı, işletme sermayesi ihtiyacı tahmin edilir. Ondan sonra da gerekli iç ve dış finans kaynaklarının neler olacağı belirlenir. İşletmenin üretim maliyetleri de kestirilir ve karla çalışıp çalışılmayacağına önceden dair tahminde bulunur, kestirim yapılır. Hukuki araştırma.
Tabii ki isminden de anlaşılıyor. İşletmenin hukuki yapısına dair bilgilere burada karar verilecek. İşletmenin hukuki yapısı seçilecek mesela. Yani limited şirket mi olacak, anonim mi olacak gibi en basitinden. Hukuki yapı önemli. Hukuki yapının cinsi limited, anonim. Çünkü bunların sahip olduğu haklar farklı birbirinden, uyması gereken yönetmelikler, yasalar birbirinden farklı. Yatırım için gerekli yasal prosedürler neler, hangi yasalara uyulacak? Alınması gereken yasal izinler neler? Ticari ünvanlar alınacak. Bakın bunları da düşünmek gerekiyor. Kurumsal yapının oluşturulması gerekiyor. Hepsi hukuki bağlamda, hukuki araştırma esnasında düşünülecek, yapılacak, verilecek kararlar. Yatırımla ilgili devlet teşvik imkanlarının araştırılması ve faydalanabilme şartlarının da temini hukuki analizler kısmında bahsedilmesi gereken konular. Yasalara uygun bir şekilde devlet teşvik desteklerinden faydalanmak için en azından o yasaların ne olduğunu bilmemiz lazım. O kuralların, yönetmeliklerin neler olduğunu bilmemiz lazım. Hukuki araştırmada bu kalemlere de değinmemiz gerekiyor. Ondan sonra bakın dört açıdan değerlendirdik. Şimdi neye geçtik? Nihai karar verildi. Üretime geçeceğiz. Fizibilite çalışmaları olumlu sonuçlandı. Olası seçenekler arasında en düşük risk ve en gerçekçi kar sağlayacak yatırım seçimi yapıldı. Şimdi üretime geçiş aşamasına geldik. Fizibilite raporunu değerlendirip yatırım kararı alacağız. Fizibilite raporu elimizde. Olumlu ise ne yapıyoruz? Yatırım projesine başlıyoruz. Yatırım projesi. Doğru bir yatırım kararı verilmesi için en az dersin başında da söyledik, birkaç alternatif yatırım projesinde olması lazım ve bunlar arasından gerçekçi bir seçim, rasyonel bir seçim yapabilme ortamının sağlanması gerekiyor. Yatırımcı her şeyden önce neyi merak eder arkadaşlar? Kar edip edemeyeceğini merak eder. Kar edecekse de elde edeceği kar yeterli olup olmayacak mı buna karar verir. Öte yandan bu projenin karlılığının yanı sıra ülke ekonomisine döviz kazandırıp kazandırmayacağı, milli gelire olan net katkı, istihdam, ne kadar işçiye iş bulma imkanı sağlayacak, istihdama katkısı gibi hem ekonomik hem toplumsal katkıları da dikkate alınmalıdır belirtelim. Üretime geçişte fizibilite raporunun değerlendirilmesi ve yatırım kararı ile devam ediyoruz. Hazırlanan birden fazla sayıdaki yatırım projesi hakkında nasıl karar vereceğiz? Karlılık, geri ödeme süresi hesapları, ithal malzeme, ham madde, ara ürün ikame ediyor mu, var mı yok mu? Ülkeye ne kadar döviz kazandırıyor? Ne kadar az önce de söyledik, işçiye iş sağlayacak, istihdam yaratma potansiyeli ne? Milli gelire, ülke ekonomisine katkısı ne? İhracata imkan sunuyor mu? İhracata imkan sunuyor mu? İhracat imkanları. Var olan teknolojileri geliştiriyor mu? Yeni teknoloji mi getiriyor gibi kriterleri de karşılaştırıp en uygun gözüken seçilecek.
Artık bu aşamada kesinleştirilen projeye, belirlenen projeye sadık kalınması ve var olan belirlenen süre içerisinde tamamlanması durumunda yatırım giderleri kısa sürede karşılanarak kâra geçmesi gerekiyor. Yani beklemek zarara girmek demek. Bunu da önemli belirtelim.